Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşler, Modern Arapça setinin birinci kitabının 25. ünitesini yapıyoruz. Ziyara. Ziyaret demek. <clears throat> El-Hivar beyne Adil ve beyne Ömer. Buradaki diyalog, konuşma kimin kim arasında? Adil ile Ömer arasında. Eyne teskun, nerede oturuyorsun? <coughs> Bu oturmak teclis manasına değil, taişu manasına. Nerede yaşıyorsun? Eyne teskun, nerede oturuyorsun? Nerede yaşıyorsun? Eskunu fi şeri'il matar. Havaalanı, matar, tara uçmak demek. Tair mesela kuş demek. Tayyar pilot demek. Çok uçtuğu için. Tairatun uçak demek. Uçan alet manasına. Tairun canlı olduğu için sonda T yok. Matar M koyunca ne oluyordu? Uçulan yer. Uçan, uçulan yer. <coughs> O da havaalanı. Fi şer'el matar, havaalanı caddesinde. Eskunu fi şer'el matar, havaalanı caddesinde oturuyorum. Ve ent yesen, eyne teskunu, nerede oturuyorsun? Eskunu fi şer'el suk, çarşı caddesinde. Çarşı, suk, çarşı. Yeni kelimelerimizden. Şer'e yeni, matar yeni. Bunlar hep eskunu, teskunu bunlardan şekilde. Çarşı caddesinde oturuyorum. Seezurukel yevme inşallah. Se'yi daha önce gördük. Ezuruke ziyaret ediyorum. Seni ziyaret ediyorum. Se'yle de ziyaret edeceğim oluyordu. Seezuruke yakında yani manasını bu. Seezuruke ziyaret edeceğim. El yevme bugün. Seni bugün ziyaret edeceğim inşallah. Ehlen ve sehlen. Başım gözüm üstüne diyebiliriz. Hoş geldin diyebiliriz. Daha çok memnuniyetle desek daha iyi olur burada. Memnun oldum kelimesine de uygun aynı zamanda. <clears throat> Ene fintizarik. Ene fintizarik. Ben seni beklemedeyim. Ene ben fintizari beklemedeyim ke seni beklemedeyim. Bekliyorum yani. Bekliyorum diyebiliriz Türkçe tercüme olarak. Meta tahdur. Ne zaman gelirsin? Burada ne zamandan kasıt nedir? Zaten adam bugün dedi eliyom. O zaman daha küçük detay istiyor. Saat söyleyecek. Adil fil hamiseti mesela. Akşam 5'te gelirim. Yani öğleden sonraları ba'de zuhur deniyor. İkinden sonrası artık akşam vaktine doğru gittiği için fil hamiseti mesela diyebiliriz. Akşam 5'te inşallah. Ma unvanuk? Unvan titir dediğimiz doktor bilmem işte efendim falan diye meslekleri bildiren kelimeler için kullanıldığı gibi başlık, yazı başlığı için de kullanılıyor. Normal şartlarda ise adres demek. Dolayısıyla ma unvanuk adresin ne?
Türkçedeki ünvana yakın bir mana sonuçta yani. Ma unvanuk, adresin ne? Seb'un ve selâtun. Bakın bu sayma sayılarda demiştik. <clears throat> 13 ile 19 arası şu ilk birler basamağı ne okunuyordu? Müennes okunuyordu sayma sayılarda. Mesela seb'ate aşar diyoruz. 21'den itibaren daha 99'a kadar ne diyoruz? Bu sefer burası müzekker oluyor. O yüzden seb'un ve selâtun diyoruz. Seb'un ve selâtun. Sebatun değil. Buna henüz hala dikkat etmiyor kardeşlerimiz. Yani ödev gönderen, ezbere gönderen, sayıları gönderenler bile neredeyse, yani biz tek tek söylememize rağmen sayılar neredeyse hepsi yanlış geliyor. Yani neredeyse. Yanlışsız sayan hemen hemen çıkmadı. Böyle çok küçük yanlış yapanları yanlışsız kabul ettik. Bu konularda hassas olan başındayız diyoruz. Şu anda 40'a geldi. 40 sayısına. Daha 10'a kadar sayamazsak, 20'ye kadar düzgün sayamazsak bundan sonrası gelmez. Bu bir dikkatsizlikle alakalı. Biraz da ciddiye alırsak düzelir. Seb'un ve selâsûn 37 numara. Arapçalarda adres en küçükten başlar, büyüğe doğru gider. Yani en küçük ne var? En sonda daire numarası. İşte bu daire numarası. Ya da bina numarası. Seb'un ve selâsûn. Şâri'ul matar bu cadde. Sonra Ettevru Rabi şakka rakam 15. Bu şehrin içinde bu şey belli olduğu için ne yaptık? Caddedeki numarasını verdik. Cadde numarasını. Sonra caddenin hangi isim olduğunu Şâri'ul matar. Sonra binanın içinde artık ne diyor? Ettevru Rabi 4. kat. Şakkatu rakam daire numarası demek bu. Rakam numara rakamı. Şakkatı daire. <clears throat> Hamsete aşar. Bakın burada hamsete diyoruz. Hamse aşar demiyoruz. 13 ile 19 arası birler basamağı müennesti. Hamsete aşar. Evet. Havaalanı Caddesi 37 numara. 4. kat 15 numara. <coughs> Şimdi bu dersin en önemli özelliği saatleri öğreneceğiz. Saatleri de ezberlerken sıfat tanımlamasını kullanacağız. Aklımıza kolay kalsın diye. Dikkat edelim. Sadece 11 ile 12'de zaten burada 6'ya kadar öğreneceğiz. İlk 6'sını bir öğreneceğiz. 6'sını sonra. Şimdilik 11 12'yi karıştırmayalım. İkra. Kemis sa'a. Saat sorarak ne diyeceğiz? Saat kaç? Kem kaç? Es-saatü saat. Kemis sa'a. Tabi kem es-saatü demeyeceğiz. Kemis sa'a. Saat kaç? Es-saatul vahide. Saat 1. Es-saatü thaniye. Saat 2. Es-saatü thalithe. Saat 3. Yani birinci saat, ikinci saat, üçüncü saat gibi oluyor tabiri caizse biraz. Sıfat tamlaması olduğu için. Es-saatul rabi'a. Saat 4. Es-saatul hamise. Saat 5. Es-saatü sadise. Saat 6.
Bunları ezberliyoruz arkadaşlar. Ezberlerimizi gönderiyoruz. Mümkün olduğunca istisnasız gönderiyoruz. Ecib an lesiletil atiyeti. Aşağıdaki sorulara cevapla müstainen bis suvarı kema fil misal. Örnekte olduğu gibi resimlerden istifade ederek, yardım alarak. Meta tezurul üstaz. Hocayı ne zaman ziyaret edersin? Burada bakın hoca ne zaman ziyaret eder demiyoruz. Ziyarete gider, ziyaret eder demiyoruz. Çünkü tezuru sen diyor. O zaman bu mef'ul. Hocayı ne zaman ziyaret edersin? Edeceksin manasında da. Ezurul üstaze fil vahide. Saat 1'de ziyaret ederim. Edeceğim diyebiliriz burada. Meta yahduru validuk. Baban ne zaman gelir? Yahdur validi fis saniye. Meta tusallil asr. İkindi ne zaman kılıyorsun? Usallil asra fis salise. Meta telabul mübarat. Maçı ne zaman oynuyorsun? Elabul mübarat fis saatir rabia. Meta yercu telamiz. Öğrenciler ne zaman dönüyor? Yercu telamizu fil hamise. Meta tektubu derse, ektubu derse fis sadise. Evet, burada ne demiş? İki örnekte olduğu gibi değişikliği yap. Sezurukel yevm. Hiye dersek sezuruha. Yani burada sezuru ke. Ke ente'yi karşılıyor. Hiye dersek yani kastettiği şu zamirler, muttasıl zamirler. Sezuruha. O beyanı ziyaret edeceğim. El yevme bugün. Gaden. Sezuruha gaden. Sezuruhu. Şurada h'yi hu'yu yapıyoruz. Müzekker olduğu için. Sezuruhu gaden. Sentazırhu gaden. Sentazırhu mesen. Sentazuru ki. Mesen. Sentazurki sabahan. Sezuruki sabahan. Sezuruke sabahan. Sezuruke yevm. Diyoruz, bitiriyoruz. Ecib an lesileti eyne yeskun Ömer? Yeskun Ömer fi şar'el matar. Eyne yeskunu Adil? Fi şar'el suk. Meta yahduru Adil ziyareti Ömer? Fil hamiseti mesen. Ma unvan Ömer? 37 şari'l matar. <coughs> الدور الرابع rakam şakka 15. Hel teskun emamel medrese? Okulun önünde mi oturuyorsun diyor sen diyor. Yani bize soruyor artık. Ma unvanuk, adresin ne? La ma eskunu emamel medrese. Hayır, okulun önünde oturmuyorum. Velakinneni eskunu gariben minel medreseti. Fakat ben okula yakın oturuyorum diyebiliriz. Ma unvanuk, adresin ne diyoruz. Onun adresi söylüyoruz. Mesela adresi benim adresim yani El Hayyul Cedid, Şarul Cumhuriye, rakam şakka pardon, Şarul Cumhuriye'den şeyi söylüyorduk. Rakam önce söylüyorduk. Selasun ve selasun Şarul Cumhuriye diyoruz mesela. Evet, 25'in dikkat edersek ikinci ders var. Bu 25'ten sonra son bölümde son 6 derse aynı konu iki ders işleniyor. Bunu işleyeceğiz hızlı bir şekilde. Muhammed ne demiş?
Üsrati ailem. Muhammed, hâzihi suretu üsrati. Bu benim ailemin resmi. Hâzihi suretu üsrati. Bu benim ailemin resmi. Unzur bak. Abdülaziz, hâzâ veliduk. Bu baban mı? Naam, evet. Mâzâ ya'mel? Ne iş yapar? Ve tacir. O tüccardır. Ve hâzihi ummi. Bu da annem. Ve hâzihi uhti. Bu da kız kardeşim. Mesmuha. Tabi kız kardeşi soruyor. Adı ne? Suad. Bu şeylerde Arapçada çok yaygın bir kız ismi. Erkek ismi olarak kullanılmıyor. Türkçe'de ikisi de kullansa da. Umruha selâs senevat. 3 yaşında. Bu yaş kısmında şimdiden yavaşça öğrenmemiz lazım. Ve men haza. Bu kim? Haza ahil kebir. Bu büyük kardeşim diye tercüme edebiliriz. Ancak doğrusu bu abim deriz. Arapçada abi kelimesi yok. Hatta diğer dillerin sanırım hiçbirinde yok. Belki Moğolca, Japonca gibi Türkçe yakın olanlar da olabilir. Korece'de. Ama diğer dillerde yok. Büyük kardeş, küçük kardeş var. Bize ne diyoruz? Abi. Tercüme ederken. Ve hâzâ ahil kebir. Bu abim. Huve mühendis. O mühendistir. Abdülaziz. Ve hâzâ ya bu. Hâzâ ahil sagir. Bu da küçük kardeşim. Huve tilmizun fil medrese. Fil medrese iftidaiye. O da ilkokulda bir öğrenci. Ne var? Suretun, üsretun. Bu ikisini birleştirirken isim tamlaması yapacağız. Bir de benim manası koyacağız. Hâzihi suretu usreti. Bu benim ailemin resmi. Unvan sadik. Ne diyeceğiz? Hâzâ unvanu sadiki. Bu benim arkadaşımın adresi. Hâzihi seyyaratu validi. Hâzâ rakamu şakkati. Hâzihi hakibetu müderriseti. Hâzâ kalemu uhti. Hâzihi nazaratu ümmi. Hâzihi şakkatu ahi. Hâzâ cerasu medreseti. Hâzâ kitab üstazi. Bunların tercümesini mümkünse sözlü olarak yapabilirsiniz. Böyle kitaptan okuyarak direkt benim yaptığım gibi anlamını daha çok. Mesela hâzihi seyyaretu velidi diyeceğiz. Bu benim babamın arabası. Bu şekilde yapmaya çalışalım. <clears throat> Gruplar atarsanız orada yetkili arkadaşlar ilgilenir. Kevin cümelen kemâ fil misaleyn. İki örnekte olduğu gibi cümleler kur. Ne demiş? Velid tacir. Hâzâ velidi huve tacir. Bu benim babam. O tacirdir. Tüccardır. Hâzi uhti. Bu benim kız kardeşim. Hiye mumarda. O hemşiredir. Burada ne yapıyoruz? Erkekler için hâzâ huve. Bayanlar için hâzi hiye. Hâzâ ahi huve mühendis. Hâzi uhti hiye müderrise. Bunun gibi devam ediyoruz. Burada yaşla ilgili şeyimiz var. Umruha selâs senevat diyoruz. Umruke senin yaşın selâs senevat. Umruke tis'u senevat şeklinde sayıları müzekker kullanıyoruz. Zaten sene kelimesinin sonunda T var. Ters olması gerekiyor. Ecibal nesilete men fis sure, resimde kim var? Ne diyeceğiz? Üsretu Abdülaziz. Fis sureti Üsretu Abdülaziz. Maze ya'mel validu Muhammed? Huve tacir. Ma umru Suad? Selâs senevat. Maze ya'mel ahul kebir? Huve mühendis. Maze ya'mel ahul sagir? Huve tilmizun fil medrese ibtidaiye. Maze ya'mel validuk? Mesela benim babam için. Ve huve fellah. Kem ahan endek? Kaç kardeşim var? İndi selâsetu ihve. Selâsetu ihve. Üç kardeşim var. Erkek kardeş hepsi de.
Evet, tedribat. Şunlar rahat yaparsınız. Şuraya gelelim. Men zehebe ile muaskeril keşşafe. Evet, izci kampına kim gitti? Et-telamiz vel müşrif diyebiliriz. Daha önceki dersle ilgili. Ma umruk? Umri isnetani ve hamsune sene. İsnetani ve hamsune sene. Men yusalli bit-telamizi fil mescid. Camide, mescitte öğrencilere namazı kim kıldırıyor? Men yusalli bi burada mesela dedik ki insandan önce ma gelir hep. Bi gelirse ile manası, beraber manasını olmayabilir dedik. Burada olduğu gibi. Salle bi kullanıldığında birden sonra insan gelecek mecburen. Namaz kıldırmak demek. Camide, mescitte öğrenciler kim namaz kıldırıyor? Öğrencilerle namaz kılıyor demiyoruz. Me cinsiyetük. Ne diyeceğiz? El imamu huvellezî yusalli bittelamizi fil mescid. Me cinsiyetuk uyruğu nedir? Ene Türkiye. Bayanlarsa ene Türkiye diyecek ya da Kürdiye, her neyse fark etmez. Men hazara dersel ulum. Teknoloji dersine ems dün kim geldi? El üstaz diyebiliriz ya da müderrisül ulum diyelim. Teknoloji öğretmeni. Hazara müderrisül ulum emsi. Dersel ulum. Menvanuk adresini daha önce söyledik. Men müderrisul lugatul arabiyyeti fi faslık. Senin sınıfındaki Arapça hocası, öğretmeni kim? Me hivayetuk? Hobin nedir? Men vasala ilel medreseti müteahhiren el yevm. Bugün okula kim geç geldi? Ma rakam hâzâ tedrib? Bu alıştırmanın rakamı kaçtır? Numarası kaçtır? Ne diyeceğiz? Selâse mesela. Evet, hamsun, sittun, sebun. Artık buradan vahidun ve hamsun, isnen ve hamsun, selâse ve hamsun, arba ve hamsun diye saymak yerine artık hepsi dilimize alıştığını kabul ederek kitap diyor ki 50, 60, 70 bunları öğrenelim. Hamsun, sittun, sebun. Şu uzatmalara dikkat ediyoruz. Yani şey gibi okumuyoruz. Nekre, hamsun, sittun, sebun dersek bunlar nekre gibi olur. 5, 6, 7 olur. İkral a'dadel atiyet. Aşağıdaki rakamları oku. Sümme rattib, sonra onları düzenle. Ve ktubha ve yaz bil erkamı vel huruf. Hem rakamlar hem de yazıyla. Sittun, hamsun, işrun, sebun, erbaun, selasun. Sıraya göre yazıyoruz. İstemiya sümme ecib. İstemiya sümme ecib ekmil ya da el hivar. Dinle sonra cevapla veya diyaloğu tamamla. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam diyeceğiz. Hel ente mühendis? Bayansa hel ente mühendise. La ene ma mühendis. Sabahul hayır, sabahun nur. Hel sadikuk tilmiz? Naam sadikı tilmiz diyelim hadi. Şükran, afven. Hel huve mumarrid ya da hel hiye mumarrıza? Naam huve mumarrid ya da hiye mumarrıza. Haza sadik Ahmet, benim arkadaşım Ahmet. Huve tilmizun cedid, o yeni bir öğrenci. Ehlen ve sehlen Ahmet diyeceğiz. Memnun oldum Ahmet diyoruz. Sezur kaliyum meta tahdur. Bugün seni ziyarete geleceğim. Ne zaman gelirsin? <clears throat> Şunları birleştirme o şey bulmaca gibi olduğu için rahat yaparsınız. Mesela aklam şu dikkat edersek. Şu başını ilk önce bakarsak daha kolay olur. <clears throat> Evet, hadislerimiz bugün. Hadisimiz daha doğrusu bir tane hadisimiz var. Çok meşhur bir hadis. Bunu her Müslüman şeyde ilkokullarda dahil, Sudan'da mesela biz okurken küçük çocuklar daha birinci sınıfta falan ezberliyorlardı bunu. Bizim maşallah ilahiyatı bitirip, üniversite bitirip, hoca olup bu tür hadisleri ezbere bilmeyen çok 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 hocalarımız var. Biraz sıkıntı tabii bu. Bünel İslam ala hamsin. İslam beş şey üzere bina edilmiştir. Binası yapılmıştır. Şehadet en la ilahe illallah ve enne Muhammed Resulullah. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulü, Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek ve ikâmis salati, namazı dosdoğru kılmak ve itâ zekatı, zekatın hakkını vermek ve haccil beyti, Beytullah'ı hac etmek ve savmi Ramazan ve Ramazan orucunu tutmak. <clears throat> Ekmil kema fil misal diyor. Bunlar tamamını yaparsınız. Basit bir şey. Şuradan yeni bir 6. bölümde farklı bir alıştırma. İmlel feraga bi kelimet münasebeti müstahini bi sureti. Resimden destek alarak boşluk şey ne diyor? Uygun kelimeyle resimden destek alarak uygun kelimeyle boşluğu doldur. Vecettü nazarete fil hakibeti. Fi hadikati medresetine eşcarun kesiratun. İstematu ilel cerasi ve ana fil mel'ab. Bunlar anlamları biliyorsunuz. Şimdi bunu düzenleyelim. Yeskunu adilun fi şer'i suk. Evet. Seyezuru adilun sadikahu fil hamise. Ahil kebir, abim, müderrisun fil medresetel ibtidaiye. İlkokulda bir öğretmendir. Bunlar düzenleyeceğiz şimdi. Bahasa Adilun anil unvani ve vecedehu. Adil adresi aradı ve buldu. Hâzâ menzilu sadikihi Ömer. Bu arkadaşı Ömer'in evi. Ve zehebe Adil ile şer'el matar. Ve Adil Havalan Caddesi'ne gitti. Kara Adilun el unvane sabun ve selâsûn şer'el matar. Şimdi önce bu olacak. Neden? Önce adresi bir okuyacak. Sonra o caddeye gidiyor. Caddede ne yapacak? Caddeyi bulduktan sonra o numaraları arayacak. Bahasa anil unvani ve vecedehu. Sonra orada yazan işte 37 numarayı, daireyi vesaire buldu. Aradı buldu. Hâzâ menzilu sadîke Ömer. İşte bak bu arkadaş Ömer'in evi. Şuraya imla aslında ödevler vereceğiz ama çok basit verdiğimiz ödevler gelmediği için, çok az gelen olduğu için birkaç defa tekrarladığımız ancak birkaç kişi gönderiyor. O da hemen hemen hepsi yanlış oluyor. Yani çok nadir var böyle kusursuz yanlış olan. O yüzden imla ödevi aslında çok çok önemli. Kendimizin cümle kurmamızı, yeteneğimizi geliştirecek ancak biraz daha ciddiyet öğrendiğimiz zaman inşallah vermeye çalışacağız. Evet, 26. dersimizi yarın sabah inşallah 7'de yaparız. Cuma namazı diye. Aslında bugün yapsak iyi olurdu bunu. Cuma günü olduğu için. Cuma namazı ile ilgili devam edeceğiz inşallah.